Merhabalar. Halide'nin Fuat'ı vurduğu ve Fuat'ın Burak'ın gözlerinin önünde kanlar içerisinde yere serildiği 16. bölümün ardından 17. bölümde yaşanacakları incelemeye devam ediyoruz. Fuat ilk vurulduğunda herkesin aklında aynı şey vardı ve Fiko'nun nasıl kurşun geçirmez yelekle kurtulduysa Fuat'ın da aynı şekilde içine bir kurşun geçirmez yelek giydiğini düşünüyorduk. Fakat gelin görün ki Fuat'ın üzerindeki kan lekeleri kurşun geçirmez yelek olmadığını kanıtlıyor. Çünkü Fiko ayağa kalktığında üzerinde en ufak bir kan lekesi bile yoktu. Çünkü kurşun tenine değmemişti. Ancak şu da bir gerçek ki Halide'nin tam da silahını Burak'tan Fuat'a çevirdiği yerde yavaşlama efektiyle birlikte farklı bir müzik gördük arkadaşlar. Burada bize yönetmen ve senaristler tarafından çok büyük bir ters köşede gelebilir. Çünkü Halide tam da Fuat Ersoy'un geldiği anda aklında kurduklarını bizlere göstermiş olabilirler. Yani belki de Halide'nin bir saniye içinde kafasında oluşturduklarını biz birkaç saniye gibi uzun bir sürede Halide'nin Fuat'ı vurduğunu hayal etmesi olarak görebiliriz. O sebeple bu ihtimalin ve kısacık anın da aklımızın bir ucunda yer alması gerekiyor. Zaten Fuat ölse de ölmese de artık konsorsiyumun arkasında başka güçlerin de olduğunu öğrendik. Ve burada ihtiyar olarak anılan kişinin artık ön plana çıktığını gördük. Şimdiye kadar Haşmet'ten ihtiyarla alakalı en ufak bir şey duymadık. Ama daha önceden bu işlerin hepsinin başında Haşmet Aga olduğu için ihtiyarla Haşmet'in aralarının iyi olduğunu düşünüyorum. Her ne kadar Fuat bu bölümde ihtiyarı doldurmuş olsa da yakın zamanda gelen kişiyle Haşmet eski hukukunu mutlaka kullanacaktır. Tabii o kişi eski bir düşman değilse. Çünkü muhtemelen burada ihtiyar olarak andığımız kişi de bir grubun başıdır. Muhtemelen o grubu da çok çok sonra göreceğiz ve gruptaki herkesi erişilemeyen insanlar olarak lanse edecekler. Videoda geçen videoya attığınız bazı sorularınıza da cevap vermeye çalıştım. Şimdi de bu ihtiyar kim olabilir? Geleceğine dair söylentiler olan birkaç isimden bahsedelim. Bir süredir diziye Söz dizisinden tanıdık bir simanın geleceği konuşuldu ama kim olduğuna dair bir fikir yoktu. Daha önceden Söz dizisindeki Çolak olarak izlediğimiz Serhat Kılıç diziye ihtiyarın iyi bir adamı olarak girip herkesin başına bela olabilir. Diziye yakın zamanda bir iyi bir de kötü rol girecek arkadaşlar. İyi rolünde muhtemelen Agah gibi olacağını düşünüyoruz fakat reytinglere göre bu sezonun bu şekilde geçiştirilebilme ihtimali de var. Şimdi de sizlerin güzel yorumlarınızdan bazılarını seçtim. Videonun kısa olması için çok fazla üzerinde durmadan hızlı hızlı okuyacağım. Siz isterseniz durdurup devam edebilirsiniz. İlk yorumumuzda arkadaşımız kısaca Fuat'ın 8-9 kurşundan sonra ölmemesinin saçma olacağından bahsetmiş. Ama dediğimiz gibi bir ihtimal daha var ve hepimiz ters köşeye gelebiliriz. Bakalım savaşın kazananı Haslar olacak mı?
Diğer yorumumuzda da arkadaşımız gerçekten haklı bir yere değinmiş ve Haşmet'in ve Ali Rıza'nın çok çok güçlü gözüktüğünden fakat şimdi ise Haşmet'in güçsüz yaşlı biri gibi göründüğünden bahsetmiş. Sizce ne kadar haklı, yorumlara yazabilirsiniz. Bu yorumumuzda da arkadaşımız Fuat vurulduktan sonrasından bahsetmiş ve Ali Rıza'nın son sahnedeki tuzağı gördükten sonra neler olduğunu anlayıp Fuat'ın evine koştuğundan bahsetmiş. Bu sayede belki Ali Rıza eğer Fuat gerçekten ölürse Halide'yi kurtarabilir demiş. Bence de gayet mantıklı. Yine birçok yorumda ihtiyarın Ali Rıza'nın babası çıkma olasılığından bahsetmiş. Bildiğiniz gibi önceki bölümlere yaptığımız analizlerin birinde Ali Rıza'nın babasının yakın zamanda diziye dahil olacağından bahsetmiştik. Çünkü Arıza'nın babasının ölümüyle ilgili Muzaffer'in anlattığı bazı yerlerde çelişkiler vardı arkadaşlar ve belki de Muzaffer'e ihanet eden ya da Muzaffer'in ona ihanet ettiğini sandığı kişi ve şu an konsorsiyumun en arkasındaki kişi olarak gösterilen ihtiyar Arıza'nın babası gerçekten olabilir. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Videonun burada sonuna geldik. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımıza abone olup yorum ve like atarak bizlere destek olabilirsiniz. Aynı zamanda katıl butonundan da kanalımızı destekleyebilirsiniz. Merakta kalmayın, takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.